Ne güzel, ne yapıyorsun ya yukarılarda ya hacı?
Ne yapalım? Sen hasta oldun. Ağaçların başına çıkmak bana kaldı.
Oo, yaprak da sararmış kar yukarıdaki hacı.
Görüyorsun değil mi? Ne kadar güzel olmuşlar bugün. Dün Dallıca'daki ağaçları şey yaptık. İlaçladık.
Tepende iki tane var hacı.
Ha?
Tepende iki tane var, iki tane.
Nerede? Ha, şunlar mı?
Hı.
Onları çengelle alırız ya. Çengel var ya şurada. Şöyle.
Maşallah, Allah nazardan saklasın.
Niye? Beni mi, portakalları mı?
Sana portakallar ne nazar olacağı diye. Elleme. Merdiven oraya çekeceksin hacı. Ha, o yere düşürme.
Diye baktım da.
Yok, ha, onu al, alacaksın al, merdiven oraya çekiver.
Ha, tamam. Şimdi sen olduğun yerde otur, ben yapacağım, olur mu?
Hı. Onu merdiven as, merdiven as onu sen.
Alacağım zaten. İniyorum şimdi. Ay Allah. Çok tehlikeli. Arkadaşlar. Çok tehlikeli iş işliyorum ben. Ay. Şimdi doldurduğum kovayı böyle şuna geçiriyorum askıya. Şöyle aşağıya sallıyorum. Arkadaşlar, her gün burada iş var. Bu elin işi ama. Kuş işi değil. Bunlar kendi işimiz böyle. Şimdi şunu şuraya alıyorum. Böyle iyi mi? Bu şekilde iyi mi?
Evet, tahmin et öyküden yer işleyeceklerine.
Tahmin ettim.
Öykü bir iyi.
Biraz daha şöyle çekeceğim.
Ha, ayır. Merdiven Ayaklarını çiğne.
Ayırdım. Evet. Önce burayı çiğneyelim.
Kaymasın.
Evet.
Tamam tamam, çiğne. Ha, ha, tamam.
Şöyle. Şimdi şu kovayı alayım ben.
Onu oraya ondan şimdi dök öyküne.
Şunun içine dökelim. Şöyle. Şu portakal eski düşmüş bak, belli. Eskiden şu. Şimdi ben gene çıkıyorum arkadaşlar. Aa, ah.
Bak, bak. Beni bak. Beni bir dinle, beni bir dinle bir. Öyle değil. Hacı, hacı, hacı.
Tehlikeye geçeceğim şöyle. Ha?
O grupuna huyan ası bak, asacak ya bak.
Ha, şuraya mı? O zaman çok aşağıya atmış oluyorsun ya portakalları. Tap tap ediyor ya. Şöyle koyalım.
Ulan.
Elimle. Şöyle koyayım.
Yavaş yavaş atarsın, bir şey olmaz.
Allah, bismillahirrahmanirrahim.
Merdiven dikkat et. Ne yana yığılıyorsa o bu yana bas.
Biliyorum zaten. Biliyorum.
Arkadaşlar bu 3-4 tane ağaç burada. Bu ağaçlar olmamıştır. Buraya hiç gelmedik biz bu sene buraya. Ama maşallah subhanallah daha çok güzel olmuş. Dallıcı'dakinden güzel olmuş bunlar, değil mi?
Onlar orada kenardan suyunu almış yıkanınca.
Baksana aynı maşallah subhanallah.
Önce arkandakiler al öbür tarafa.
Şuraya mı?
Ha. Çık çık bir daha çık.
Onları şöyle çekecekle çekelim mi? Şunları bir alalım.
Hacı.
Bak şu aradanları alayım ben. Şöyle şunları. Şimdi baksana ya. Bugün işte maşallah bayağı bir şey oldu. Şurada limonlar var evin ön tarafında. Limonları herhalde bugün sadece aşağısını koparız. Hepsini koparamayız herhalde bugün. Şurada ayrı bir tane limon ağacı var. Çok büyük.
Ya dikkat et. Bir yanda çakılı veri. Merdivene onu göre ayarlı kendine.
Efendim?
Merdivene bir yana çakılı veri düşersin, dikkat et diyorsun.
Aa, biliyorum zaten hacı. Korkuyorum zaten.
Öbür tarafa alacı.
Alıyorum orayı da alıyorum.
Öykü yanına merdiveni bir daha değiştirebiliriz.
Aha, değiştireceğiz. Buradan dolunca kadar buradan alacağız. Ondan sonra öbür taraf şey yapacağız. Maşallah. Subhanallah. Tam bir şeyci oldum ben ya. Portakalcı oldum. Biz anam rahmetli Ortacı Darkan'a Karosmanoğlu'nun yeri vardı hacı. Ama Karosmanoğlu Muğla'da duruyor kendisi, doktor. Onun bahçesine giderdik böyle portakal toplamaya. Biz dört kız, bir de anam rahmetli, beş kişi giderdik. Böyle bir paylaşırdık. Oo, gırın gırın. Nasıl portakal toplardık görsen.
Arkandaki dalı iyi hacı, arkandaki.
Ya ben şeyi bulamadım şunu.
O yandaki dalı iyi.
Şunu alacağım. Ha.
O yandaki ne ya?
Şöyle alabilir miyim acaba bunu?
Alırsın işte, gelecek o dal gelecek sene hadi.
Şöyle asılınca böyle.
Elinden al. Çek dalı çek.
Aha.
Dalı çek, elinden al.
Ya dalı çekeceğim ben. Dalı tutabilirsin. Çekeceğim zaten. Önce çengelle geçirmem lazım.
Yeri düşüyor mu ya?
Yere düşen benden değil arkadaş. Ne yapayım? Düştüğü kadar düşecek yere. Bu da yere düşecek. Bu elimle yaptığım için. O elimle olanlar yere düşüyor. Ay! Kaçıyor elimden ya.
Bu ağaçta o kadar küçük olmuş ki suyunu almadığı için.
Bayağı var bunda, bir tane mi kaldı orada?
Ne?
Ha? Bir tane mi kaldı?
Şu dalda.
Vay görünüyorlar. Bak bakalım. Ey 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 iyileri o dal.
Ay bu kısa geliyor ya bu çengel. Bak ben hemen sinirleniyorum biliyorsun değil mi hacı? İniyorum ben. Çengele dokunuyor dokunuyor saçım başım dağıldı. Çengele takılıyor takılıyor. Oraya bir daha koyalım, bir sefer daha koyalım. Olmaz mı?
Olur.
Portakala gelin, portakala. Portakallar daha güzelmiş hacı. Bu portakallar çok güzel maşallah. Subhanallah.
Çek ökün öbür ikisinin ortasını doğru çek.
Şimdi buraya koyacağım.
Merdiveni çek, merdiveni çek.
Oradan çekeceğim zaten. Şöyle. Şöyle bir limonları gösterip geleyim. Şöyle arkadaşlar. Hacı Efendi hasta olduğu için <coughs> Hacı Efendi hasta olduğu için böyle oturuyor. Gene de kirli çamaşırlarını giyiyor yazık. <coughs> İş yapacak gibi <coughs> hazırlanıyor böyle. Yapmak istiyor ama yapamıyor. Hali yok hiç. Onun için bunları ben böyle toparlıyorum. Şimdi bak şu burada, burası Nazilli'nin içi. Böyle bak mandalinler yağmursuzluktan hiç ermemişler. Böyle gök gök yeşil yeşil duruyorlar. Bunları hiç toplamayacağız. Bunları kiracılar yesin. Bak şu ağacı da toplamayacağız. Bu da böyle bak çok, o kadar çok kim başında. Şuna bak, bunu da toplamayacağız. Bu da kalacak. Böyle. Şurada bir tane limon aşımız var da ona bakacağım bir ben. <coughs> Kiracılar telefon açıp duruyorlar, yere dökülüyor limonlar diye. Ay tam bu benim yiyeceğim limon olmuş. Ne kadar güzel. Tam Ortaca'dan getiriyordum ben böyle limonları yemek için. Kahvaltıda böyle ince ince doğruyorum. Böyle arkadaşlar. Gördünüz mü limonların güzelliğini? Ay. Gördünüz mü arkadaşlar? Limonların güzelliğini gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar güzel olmuşlar maşallah. Maşallah. Limonlarım böyle 2, 2, 4, 6 tane kopardım. Şimdi artık burada başında var. Bunları toplayacağım şimdi. Bugün arkadaşlar burada Nazilli'de işim. Bugün bu işleri yapıyorum. Şuraya atalım şöyle limonlarımızı. Arkadaşlar böyle. Bugün böyle arkadaşlar. Hacı ırlama. Bu böyle arkadaşlar. Bak bu da küçücük küçücük olmuş. Tane tane olmuş. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.
Bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün böyle geçti zamanımız. Ne yapayım? Bugün böyle. Bu bahçe çok kirlenmiş çünkü bunları yolacağım. Bak şunlar var ya, şu otları hep yolacağım şunları. Onun için bak herkes her şeyi ekiyor buraya ama pisliğini hep bırakıyorlar. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Her yer pislik. Şuna bak. Şimdi ben buraları temizleyeceğim. Mesela şuraya bak, pisle. Her yer pislik. Buraları temizleyeceğim şimdi. Bu portakalları bitirdikten sonra buraları dırmık çekeceğim. Tertemiz olacak arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Çok öpüyorum hepinizi de.